Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber kırmızı yazmamıza harika bir model yapacağız arkadaşlar. Renklerimizi görüyorsunuz. Burada grimiz vardı. Ara için gri. Daha sonra çiçeklerimiz için şuradaki koyu ve açık pembemizi kullandım. Ve burada da yine çiçeğimizin renklerinden olan sarı tonlarımı da kullandım. Gayet şık, gayet güzel bir model oldu. Umarım birazdan yapınca sizler de modelimi beğeneceksiniz arkadaşlar. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yazmamı şöyle güzelce bir göstereyim size. Yazmanın kendi rengiyle zürafasını yaptım. Şöyle net göstereyim, daha net olsun. Ve yeşille alt kısmına başladım. Şimdi hep beraber sizlerle önce ara modelimizden yapalım. Daha sonra çiçeklerin alt kısmının yeşilini yapıp daha sonra da çiçek kısmımıza geçelim arkadaşlar. 3 zürafamı yaptım burada. 4 tane zürafamı yapıyorum. 4. zürafama geri geliyorum ve içerisine bir tane boş zürafa olarak batıyorum. Ve buraya bir tane küçük bir kiprik yaptım. Pırpır. Ortadaki pırpırımı birazcık uzun yapıyorum. Ve buraya yine küçük bir pırpır daha yaptım. Yan tarafındaki zürafama geçiyorum. 1 2 3 ve 4. 4 zürafa yaptım. Dördüncü zürafama konuşamadım. Geri geliyorum. İçerisine bir tane boş zürafa yapıp buraya bir küçük kiprik yaptım. Bir tane de uzun. Çok da uzun olmasın arkadaşlar. O da çirkin gözükür. Sadece bir tık. Ve yine yanına küçük bir kiprik daha yaptım. 3 6 tane olmuş. 1 2 ve 3. Dördüncüyü yaptım. 3 tanesi ara için kullanacağım. Dördüncüyü de içine pırpır yapacağız. Boş bir zürafa yapıyorum. Daha sonra buraya küçük bir kiprik yaptım. Bir tık uzun bir kiprik daha yapıp buraya küçük de bir pırpır yapıyorum. Ve burada kestim arkadaşlar. Şimdi ben oyalarımda çiçeklerim daha net, daha güzel gözüksün diye yanlarında mutlaka 4, 5, 6, 7 bu çiçeğimin büyüklüğüne göre değişiyor tabii ki. Boş zürafalar bırakıyorum. Bunun sebebi de modelimin daha ön plana çıkması arkadaşlar. Yine burada 5 tane zürafamı bırakıyorum. 2, 4, 5 taneyi bıraktım. 6. zürafama ipimi sabitliyorum. Şu şekilde dip dibe yapsaydım eğer birazdan çiçeğimi de yapınca bu kanat o çiçeğin altında kalacaktı. O da hiç hoş bir görüntü olmuyor. Gayet basit. Altının yeşil kısmı çok çabuk ilerliyor. İçerisine boş bir zürafa yaptım yine. Ve buraya 1, 2, 3. 3 tane şu boyda bir kiprik yapıyoruz. Buraya hemen geldim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yapıyorum. 5. zürafama geri geldim. Yuvamın içerisine bir tane boş zürafamı yaptım ve yine buraya 3 tane kipriğimi yapıyorum. 2 ve 3. Üçünün de boyutu burada eşit olsun arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın yeşil kısmımız böyle. Söylediğim gibi gayet basit ve akıcı bir model arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimi alıyorum.
Ve buraya çiçeğim için yapmış olduğum ilk üçlü kipriğimin içine ipimi sabitledim. Buraya tutturdum ipimi. 3 tane kiprik yapıyorum. Bunların boyutları da eşit olsun arkadaşlar. Çok iri iri büyük olmasın. Minik kiprikler daha güzel, daha hoş gözüküyor burada. Çok uzatmayalım. Hemen şöyle küçük bir ip atarak göstereyim. Yan taraftakine geçiyorum. Yine buraya da aynı şekilde 1, 2 ve 3. Yine az bir ip bırakarak yan taraftakine geçiyorum. Şu şekilde bakın. Buraya da yine aynı 3 tane kipriğimi yapıyorum. Çok uzun değil. Bu şekilde 3 tane de yaptım. Yazmamı çeviriyorum. Bu arada kalmış olan iplerimiz vardı. Oralarına pırpırlarımın arkasından şu şekilde bir ip atıyorum. Ve buraya küçük bir, ya gayet minnak bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Yine ipim arka tarafta, yani modelimin ters yönünde, kendimden tarafta oluyor arkadaşlar. Bu şimdi tersini yaptığımız için. Yine buraya da düğümümüz olmadı. Buraya da aynı şekilde yine küçük bir zürafadan bir tık büyük bir ilmek yapıyoruz. Yazmamın düzünü çevirdim. O küçük yapmış olduğum pırpırın içerisine batıyorum. Ve yine buraya 3 tane kiprik yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi şuradaki araya yapmış olduğum kipriğe geliyorum. Yine bu kiprikten, pırpırlarımdan diğerine geçerken araya ip mesafesi bıraktım. Buraya da yine 3 tane kipriğimi, pırpırımı yapıyorum. Şu şekilde. Burada sayım 2'ye düştü. Şimdi yine geri ters çevirdim modelimi. Aradaki ip yerime geldim ve buraya yine küçük bir pırpırımı yaptım. Düz yüzünü çevirip buraya ilk başta boş bir zürafa yapıyorum. Daha sonra da 1, 2 ve 3. Burada da sadece sayım 1'e düşüyor. Bu şekilde üzüm salkımını andıracak bir model oluyor arkadaşlar. Bunun yanına ben açık pembemi yapacağım. Şu şekilde. Diğer seferine de sarı ve turuncuyu koyacağım. Araları içinse gri rengimi seçtim. Hemen birkaç tane de arasını göstereyim. Daha sonra ben bunları tamamlayıp modelimizin bitmişini görelim. Hemen son iki taneden başlayayım. Çok vaktinizi almamak açısından. Tepedeki uzun yere ipimi sabitliyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane buraya pırpırımı yaptım. Hemen yan taraftakine küçük bir ip atarak geçiyorum. Ve yine buraya da 1, 2 ve 3. 3 tane kipriğimi yapıyorum. Tabii ki siz başından başlayıp da yapın arkadaşlar. Ben sadece vaktinizi çok almamak adına bu son iki tane de gösterdim. Şimdi diğer rengimi tamamlayayım. Birkaç tane de bu kipriğimden yapayım. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın çok hoş bir model oldu. Benim çok sıkça sipariş aldığım bir modeldir. Umarım sizler de beğenir ve benimle beraber bu modelimi denersiniz arkadaşlar. Beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'da da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.